Teknik direktör Jorge Jesus ile anlaşan Fenerbahçe iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu erken açacak. Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılacak olan Sarı Lacivertlerin transfer harekatına başladığı öğrenildi. Gruplara kalmak için sağlam bir kadro kurması beklenen Fenerbahçe'de yönetim Jorge Jesus'un raporunu bekliyor. Diğer yandan Türkiye gündemine bomba gibi düşen bir haber adeta heyecan yarattı. Fenerbahçe'nin hatta Türk futbolunun gözbebeği konumunda olan Arda Güler'e Fransız devi Paris Saint-Germain talip oldu. Kadrosunda Neymar ve Messi gibi isimlerin yer aldığı Paris Saint-Germain'in Arda Güler'i ısrarla istediği öğrenildi. Fransızların on yedi yaşındaki yıldız isim için otuz milyon euroyu gözden çıkardığı ifade ediliyor. Zaten Fenerbahçe genç yıldız için serbest kalma bedelini otuz milyon euro olarak belirlemişti. Fenerbahçe taraftarları ise Arda Güler'i Jorge Jesus'un takımında görmek istiyor. Bakalım gelişmeler ne yönde seyredecek, bekleyip göreceğiz.